Şimdi bak. M T sıfır yediye artçı alacaksınız. yüz kilo. yüz değil mi, eminsin? Bence bir yüz yirmin var senin. <laughs> Hadi atla bak şimdi motor nasıl çöküyor. İn. Bak şimdi normalde böyle motor.
Tamamdır.
<laughs> M S X'le aynı oldu oğlum boyu.
<laughs>
Bak ben de oturdum iyice çöktü.
Oğlum sat, oğlum sat bunu şuna ver.
Sana bir şey diyeyim mi? Motor dayandı ha herhalde çamurla.
Yok lan.
Dış çekim alalım. Umut kaç çekiyorsun?
Ne?
Kaç çekiyor şu an? bin seksen mi?
Aynen bin seksen altı.
Bizi dış çekim alsana. Kalk tekrar bin. Bak ben de kalkıyorum şu an. Normal hali böyle motorun. Bin hadi. Sen bindin. Böyle oldu. Plakayı göstermiyorsun herhalde. Ben bindim.
Basık Şahin.
Böyle oldu.
Basık M T yedi. Oğlum plakayı gösterme ama.
Şu kadar kalıyor.
Tamam, sansür atarız kolay. Şu kadar mı pay var?
Yok şu kadar var yani.
Var oğlum var.
Peki tümseye girdiğimizde ne kadar?
Vallahi dayanıyor yani.
Ha kapatayım plakayı ya.
Plaka dayanmıyor da kuyruk dayanıyor.
Daha çok kötü oğlum.
Kuyruk dayanıyor, plaka değil.
Ha tamam o zaman.
Tamam ne yavaş git amına koydum.
Hadi yavaş gidelim. İlk defa bu kadar ağır bir M T sıfır yedi kullanıyorum.
Oğlum basık M T yaptık.
Tecrübelerimi size aktaracağım.
T T basık M T yaptık oğlum.
Ne?
T R'de tek, T R'de tek.
Harbiden var ya arkadan basık. Önünde mi bassak lan acaba?
Oğlum T R'de tek.
Yalnız var ya tekerimiz yok mu be kardeşim?
Oğlum ölürüz ha.
He?
Uçarım arkaya.
Saniyesinde gelir böyle var ya, efsane olur.
Evet anında gelir bak yapma.
Dördüncü viteste bile debriyajsız tokatlarız bak.
Bak şuraya bak ceza yiyecek he.
Çok bağırıyor oğlum.
Çok bağırıyor oğlum. Bomboş egzoz galiba.
Bakayım Samet'in egzozunun aynısı işte.
Oğlum katalizör yok.
Kat yok işte aynen.
Ha? Katalizör yok değil mi?
Çok bağırıyor oğlum senin egzoz. Benimkinden fazla bağırıyor bak. Bende bir şey yok.
Tek silindir he.
Tek silindir kanka.
Çapın aman diyeyim ha, tekere mekere gelmiyor.
Yok oğlum ben artçı varken teker meker yapmam. İşim olmaz öyle şeylerle. Hem kendimi hem arkamdakini tehlikeye atmam.
Kalkmıyor. <laughs>
Oğlum harbiden ha. Senin yüzünden debriyajım bitecek. Frenlememiz de çok zor olur durmamız.
Evet.
Hızlanmayı hadi boş ver, frenleme kötü. Yavaş yavaş gideriz zaten. Oğlum harbiden durmuyor motor. Balatalarım bitecek senin yüzünden.
Alırız lan.
Evet arkadaşlar, aklıma gelmişken motor masraflarım çok fazla. <laughs> Benzini bile daha iki gün önce aldım, hemen bitti baksana anasını.
<laughs>
İki gün önce bir şımarıklık olsun diye fullledim.
Burnunu yapma ya, burnunu yapma.
Hemen bitti. Fazla da gezmedim ha, öyle söyleyeyim.
O yüzden
O yüzden desteğiniz için katıl butonu açtım size. Aşağıdan katıl butonuna basarsanız çok güzel olur.
çok iyi olur, mutlu oluruz.
Mutlu olur. Mutlu oluruz.
Evde açız aç.
Harbiden evde açız ya. Yakışıklıyız ha. Değil mi?
Tüt tüt. Sana da düt düt. Yalnız var ya şu an ufacık böyle tekerdeymiş gibi hissediyorum motor. Düt. Ha, korna basamadım. Oğlum bu kornayı da ben anlamıyorum. Şu kadar küçücük nokta böyle bir...
Kornanın sesi her gün bir değişik çık çıkıyor.
Aynen. Bak şu an basmıyor bile. <laughs> Bozuldu. Oğlum cenabet misin ya? Ha şimdi geldi.
Baba baba.
Tamam.
Abi kaç basıyor bu? Basmıyor. Bas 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 bas.
Basmıyor mu? <laughs> Önden önden yardır.
O da güzel abi. Önden ben unutuyorum baba. Beni biliyorum.
Adamı sıkıştırdı.
Oha, motorcuya sahip kalmamış.
Oha ne oluyor öyle? O ne öyle?
Yola girdiririz ha.
İyi sıkıştırdı ha seni.
Geçsenize.
Göreyim mi aynasını?
Hah! Ölüyorduk. Hızlanmada şu ana kadar bir sıkıntı yaşamadım. Oğlum motorun rengi çok güzel ya. Oğlum baksana motorun rengine. O motoru süreceğim süreceğim bekle. Ben de mi o renkten yaptırsam depoyu acaba? Çok hoşuma gitti ha. Sonuçta o da sarının bir tonu yani sonuçta. Yanlış mıyım? Jandarma.
Anlar mı?
Olay yeri inceleme ama o.
Ha.
Şimdi sarı rengin üstüne ne koyuyorlar da o renk oluyor? Yeşil mi? Neyse yorumlara yazın. O renk nasıl oluşuyor falan. Çok merak ettim. Gerçi eve gidince araştırırım ama olsun. Yine de siz yazın. Bilmeyen kişiler yorumlara bakarak öğrenmiş olur sonuçta.
Allah.
Fren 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 durmuyor durmuyor. Harbiden durmuyor ha. Şak, şaka maka durmuyoruz ha.
Oğlum yapma o zaman.
Ani bir şey çıksa vururuz. Sen de ağzını tut yeme lan o zaman. Ben mi söyleyeyim bu yaştan sonra sana?
Oğlum ben ben ağzımı tutuyorum zaten oğlum.
Böyle mi tutuyorsun? Manevra da yapamıyorum.
Aa, ineceğim şimdi ha.
Oğlum kontra veremiyorum. Düşün böyle böyle yapmak zorunda kalıyor motoru.
Zaten bisiklet gibi motor almıştım.
Bisiklet gibi motor mu? Şaka mı yapıyorsun sen?
Yok.
Kapı açmazlar umarım. Yani burada da bırak da kapı açmasınlar bir zahmet değil mi?
Kapı açmazlar burada ya.
Umarım.
İnşallah.
Yani. Ya ben hiç sevmiyorum biliyor musun böyle trafiği?
Ben de sevmiyorum arkadan gidiyor.
Oo basık. Kapıştıralım mı basıkları?
He?
Basık kapıştıralım mı?
Oğlum basit Şahin ha.
Bizimki de M T sıfır yedi basık oğlum.
T R'de tek.
Bizimki de T R'de tek basık M T sıfır yedi.
Oğlum. Birisi R yüz yirmi beşi basmış, gördün mü Instagram'da?
Görmedim.
Bakılır.
Aynı C G yapmış motoru.
Adamlar zevkli yani. Ne diyeyim yani şimdi. Zevk.
Benim ayağım yanıyor ya.
Neden acaba? Baksana dereceye. Kaç derece oldu motor?
Ha, ben de diyorum ay ayağım niye yanıyor?
Bize beni düşün. Benim ayağım motorun tam dibinde. Çok korkuyorum şu an var ya.
Ben de çok korkuyorum oğlum.
Duramayacağız edemeyeceğiz diye. Durduk tamam. Hop hop.
Allah!
Ah. Motor böyle şey oluyor. Böyle ya. Böyle oluyor, geri geliyor. Küçücük motor tabii geç aradan.
Bu videodan sonra bir amatör keçeleri sipariş vereceğiz.
Geçenlerde patlatmıştım zaten. Bir daha patlatırız. Ne olacak ki? Tır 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 tır. Bir dakika ben geçeyim ondan sonra. Oğlum çocuk gitti.
Yok yok, sol şeritte.
Polisin yanına mı gitti?
Ha, polisi gördünüz sustu, sustu.
Ha, hadi bakayım. Polis bak motorcunun önünü kapatıyor.
O benim arka, o benim arkadaşım ya.
Korktum oğlum. He?
Öndeki arkadaş galiba benim. Lan geç kork korkma. Vallahi biz değiliz abi.
Vallahi en öndeki daha çok bağırıyor bence.
Evet oğlum. Vallahi biz değiliz.
Hop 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 hop. Aman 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 dayı niye atlıyorsun oradan? Geç hadi geç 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 geç. Dayı geç geç.
Dayı geç geç dayı.
Dayı aman buradan yola mı atlanır ya? Başınıza bir şey gelecek sonra.
Biz, biz suçlu olacağız sana.
Harbiden ha biz suçlu oluyoruz sonra.
Evet.
Ko- çok korktu abi, bir şey değil mi?
Sesi de güzel tutuyor ha.
Çok korktu. Ben dedim ama hani bir şeyler çıkar diye. Burası Türkiye. Burada her şey olabilir. Oğlum egzozun ses susturucusunu mu söksem ne yapsam ben de ya? Herkes egzozlu geziyor. Biz bir susturuculu geziyoruz ya.
Oğlum benimki normal egzoz.
Manevralara bak.
Kanka normal egzoz he.
Orijinal bunun egzozu.
O çok egzoz.
Çapırlarda böyle çıkıyor. Onlara laf yapamıyorlar. Geliyorlar bize laf yapıyorlar.
Evet yapamıyorlar.
Bizimki daha az çıkıyor mesela. Benimki fıtı fıtı neredeyse ya. Akrapovic egzozu olmasına rağmen.
Ama seninki orijinal.
Baksana şuna. Bak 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 bak. Hehe geçtim.
Ama sendeki susturucuyu çıkarsak
Ah! Bendeki susturucuyu çıkarsan etraf inler inler.
patlayacağım. Abi
Teşekkür ederim. Aniden bir şey çıkmaz herhalde diye tahmin ediyorum.
ne?
Aa, araba çok güzel değil mi?
Güzel ya.
Abla niye şerit değiştiriyorsun abla? Hop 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 hop.
Aman.
Sıkıştık. Ya yeni lastiklerim var ya, efsane tutuyor. Yoksa var ya.
Evet evet fark ettim. Sıfır kayma ha.
Aynen.
Kaymıyor hiç.
Yoksa yapışırız ha. O ani fren yapıyorum çünkü. Komple sıkıyorum.
Yol verdi, yol verdi.
Verdi de geçemem ki.
Bu da yol verse.
Eyvallah abi.
Aman diyeyim çapın lastiğe güvenme. Oo.
Lastiğe güveniyorum oğlum, yeni aldık daha.
Abla, abla mı? Abla, abi geç sola amına.
Abi abi. Sakalı var oğlum, ne ablası? Her uzun saçlıyı abla sanmayın ya.
Uzun saçlı gördüm o yüzden.
Tamam işte ben de öyle diyorum ya, uzun saçlı diye illa kadın mı olması lazım?
Ne?
Aa, arabanın rengi ne kadar güzelmiş. Ahmet'e Mercedes.
Bakayım. Ana.
Devam devam, buradayız biz.
Devam oğlum devam.
Ne oldu? Ne?
İleride var bir şey.
Ha diyorsun. Sessiz geç, sessiz.
Bence çevirmiyordur ya burada amına koyayım.
Adamın arkasından git adamın. Çukura soktuk ya.
Bence burada çevirmiyordur ya.
Çeviriyor çeviriyor.
Oğlum, oğlum yem, yemeyelim ha.
Ben bir şey yemem.
Niye?
Her şeyim tam.
Uyuşturucu.
Takılı.
Var da yine yazmaz mı?
Yok da ne yenecek? Ama bir şey diyeyim mi?
He.
Direkt yolu tıkamış ya, bir şey var.
He, bence bir, birisi gelecek kanka.
Hayır hayır. Daha yeni tıkamış yolu.
Tamam işte birisi gelecek.
Şu, bizim şansımız ama. Geç abi geç. Buyurun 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 buyurun. Buyurun buyurun.
Vay. <laughs>
<laughs> İstop ettirdim. <laughs> Şeklini yaptı. Bizim için mi geliyor bu? Aynen. Anons gelmiş bizim için.
Yok yok başka bir şey kanka.
Emin misin?
Evet bir tane birisi geçecek.
Ama aynen aynen.
Birisi geçecek yoldan.
Zırh zırh falan ya. Zırh falan var. Aynen.
Birisi yoldan geçecek.
Abi ben şu ben şuradan geçebilir miyim abi?
Niye?
Polis abimizle konuşalım. Diyelim ki abi bir şey mi var?
Abi dur dur bir, bir şey diyeceğim.
Ha bak arkadaş girdi şimdi de ya.
Tanıdık mı?
Değil değil.
Tamam geç diyor geç diyor.
Geç mi diyor?
Evet.
Lan boşuna mı geldik? Eyvallah dayı. Oğlum şu motor ne böyle?
Çok güzel lan.
Burada çok trafik var ya.
Evet.
Kontrol ediyorlar, trafik var gönderme adamları sıkışmasın iyice diye.
Evet.
İyi de bu sefer daha çok sıkışıyor sanki.
Abi mi o? Rüzgar mı?
R yirmi beş görmüyor musun?
Yok lan.
Öndeki R yirmi beş işte. Eee kulağım mahvoldu. Evet, yorumlara yazın. Yakın zamanlarda bu motoru kullanayım mı? Daha yeni tanışıyoruz gerçi, verir mi vermez mi bilmiyorum ama. Abonem kendisi. Daha önce demiştim, Instagram'dan yazın bana D M'den motoru olanlar. Olmayanlar için ayrı bir buluşma ayarlayacağız. Beklesinler. Instagram'dan falan YouTube'dan duyurusunu yaparız onun. Motoru olan İzmirli arkadaşlara buradan sesleniyorum. Benimle gazlamak isterseniz bu arkadaş gibi Instagram'dan bana D M yoluyla ulaşsın. Hatta daha çabuk iletişim kurmak için Discord sunucumuza girmenizi rica ediyorum. Canlı sohbetler, oyunlar falan oynuyoruz devamlı akşamları. Soru cevap falan da yaparız canlı olarak. Bekliyoruz. Teşekkür ederim. Hadi gidelim artık.
Tamam, fazla hızlanmayalım da fren tutmuyor. Yani tutuyor da ağırlıktan dolayı duramıyoruz. Harbiden bir şey var.
Var var, birisi geliyor.
Durduruyor bak. Trafikten dolayı ya. Bak burayı durdurmadı mesela, orayı durdurdu.
Birisi yol ne zaman düzelecek acaba?
Düzelmez. Bu olay ne zaman düzelir biliyor musun?
Ne zaman?
Eski model arabaları hurdaya verdikleri zaman.
Nasıl ya?
Oğlum işte yirmi yaş üstü arabalar hurdaya giderse, hurda parası falan verilirse o zaman rahatlar. Çok eski model arabalar var, baksana şuraya. O yüzden çok fazla araç olduğu için trafik oluşuyor. Yurt dışında öyle değil mesela, Amerika'da falan hiç böyle eski model arabaları doğru düzgün görmez.
Ha. Ama var ama yok.
Ya var da o şey, klasik arabalar falan. Bu yol bitmez. Neyse. Abonelerim uzun video istiyordu.
Ha.
Bahaneyle al sana uzun video işte.
Oo.
Oo. Bu ne böyle? dört yüz kırk D mi?
Kapışak mı?
Efsane.
Ayağım yandı ha.
Benim daha çok yandı. Senin yine arkada.
Şey, insan çevirme oldu.
Ne?
Tavuk çevirme var ya.
Ee?
Şu an ben de insan çevirmeyim.
Ayağını ters çevir o zaman.
Evet. Şu an sen öyle yapıyor mu?
Ye İncir altında yeriz.
Evet, öyle yapıyor. Arkada ben varım ya, boşa geçiyor.
Ne?
Arkada ben varım ya, boşa geçiyor.
Oğlum arkada sen olduğun için ne fren tutuyor, ne hızlı gidiyor, ne manevra yapabiliyor. Bir daha binme ya sen benim motoruma.
Eyvallah şaka.
<laughs> Şaka lan şaka. Düşünsene buraya bir tane polis araba motoru park etmiş falan. Biz bir geliyoruz böyle duramıyoruz, çatırt diye gömüyoruz. Bir tane video vardı öyle.
Abi ne oldu ya?
Evet, fark ettim. Terledim, terledim.
Ben de.
Bir de benim eldiven almam lazım. Oha, elim kirlenmiş.
Keşke benimkine giyseydin.
Olsun.
Kumandan da vereyim mi?
Sen niye giymedin?
Ha?
Sen niye takmıyorsun?
Arkadayım oğlum ben.
Ne fark eder lan?
Doğru amına koyayım. Niye takmadım ben?
Ya abonelerimde hiç C G kullanan yok mu ya, bir tur versin. Abi C G sürmeyi özledim. Çok böyle bir dört sene önce falan kullandım en son. Abi özledim ya C G'yi. Biraz C G süreyim, videosunu çekeyim falan. Hele hele var ya basıksa öf, bir de şey var. Air süspansiyon falan takıyorlar. Ondan bulursam var ya tadından yenmez ya. Hem içerik çıkar hem de ben zevk alırım abi. C G sürmek çok eğlenceli bence. Bilmiyorum beni <laughs> benim bu düşüncemi nasıl karşılarsınız bilmiyorum ama yani öyle düşünüyorum. Neden olmasın ki? Sonuçta o da motor. Niye motoru kötülüyorsunuz ki arkadaş? Motor var, şey, polis var.
Ha?
Polis polis. Yavaş yavaş yavaş.
Burada çok polis var ha.
Burayı görünmüyor.
He? Hepsi trafik bunların.
<laughs> Aha aynısı.
Onun rengi de hoşmuş ha. İşte diyorum ya.
Tanıdık mı?
<laughs> Hayır. Değil. Şaşırdı adam da.
Ha.
Ne oldu diyor. <laughs> Niye oğlum, motorcu motorcuya selam vermez mi hiç?
Ne oldu böyle?
Motorcu dostluğu bir şey var.
Ne oğlum işte arkadaş ediniyoruz.
Öyle zaten arkadaş ediniyoruz. Motorcu dostluğu diye bir şey var.
Evet.
Tanımasan bile bir korna çalarsın. Selamun aleyküm dersin, gidersin.
Evet, geldik en güzel yere.
Evet. Benim için değil şu an. Onun için en güzel yer. Gelin arabası var. Gelin arabası, gelin arabası.
Keserim, önünü keserim.
Aa, bir şey diyeceğim. Yavaş. Yavaş gidelim. Plakam açık.
Değil mi?
Hayır.
Tamam.
Böyle yavaş. Kurallara uyacağız bugün.
Evet evet ya.
A few moments later.
Çok güneş var ya. Bir de aşırı rüzgar var. Niye bu kadar çok rüzgarlı bugün? Aslında bir yandan iyi. Terlemiştim böyle ferah ferah. İyi oldu. Terimiz kurusun. Burada da mı trafik var? Oo bu. <laughs> Evet arkadaşlar, buraya kadar izleyenler yorumlara bu ne trafik yazsın. Harbiden bu ne trafik ya.
Ya bıktım ya.
Ben de bıktım oğlum. Saat altı buçuk ya.
Ayağım yandı ya. İyi ki ben getirmemişim motoru.
Tam iş çıkışı saati olduğu için.
Evet. Ben ineyim, tramvayla gelirim.
Tamam hadi atla.
Hadi görüşürüz.
Görüşürüz. Ne oldu, inmeyecek mi?
İneyim mi?
<laughs> Vaz mı geçtin?
İnerim ha.
Ya buraya kadar gel. Ana.
Oğlum bu R yirmi beşli bizim orada değil miydi ama?
Ha, nasıl geldi oraya?
An Keçe'den geldi.
Ha, Basmane tarafından.
Alsancak'tan girdi.
Aynen. Basmane tarafından girdi de orada da çok trafik varmış demek ki, bizden sonra geldi.
Evet.
Ama şu an bizden önüne gidiyor. Onu bir önce biz geçmeliyiz.
O şeydeki R yirmi beş değil mi?
Ha, aynen aynen o.
Evet.
Aynısı.
Yok abi
Tramvay yoluna girmeyecek. Oraya girecek sandım ha.
yok bu tramvay yolundan gitmemiz.
Yok kanka. Şey olsa, beton olsa gidilir de. Kum ya.
Evet.
Toprak olduğu için olmaz.
Bunun sen yapıyorsa basma, ben senin taklidini yaparım.
Şuradan geçeriz ya. Umarım lastiğimize çivi mivi girmez burada. Çok şey var aslında ama.
Acaba gözüm açık mı?
He?
Acaba gözüm gözüküyor mu?
<laughs> Umut'a sor, Umut'a.
Bunu Gözüküyor mu?
Geç bakayım.
<laughs>
Gözüküyor mu?
Oğlum ben niye bu kadar israf ediyorum motoru ya?
Oğlum.
Hayır oğlum, zorlanıyor kalkarken, alışkın değilim ki.
Telefonum çalıyor.
Açarsın sonra.
Dur açayım.
Dur oğlum açma.
Niye ya?
Ha gelin arabasına yetiştik.
Aa dur keseyim önünü.
Zarf var mı zarf?
Ha? Abi zarf yok mu?
Kesçi. Zarf var mı zarf? Zarf var mı? Yok mu? Lan niye yok? <laughs>
Kesti bu bizi.
Oğlum nasıl yok ya? Arabanın arabanın güzelliğine bak.
Nasıl yok ya? Çapın dur da bir telefona bakayım kim aradan.
Ben niye duruyorum oğlum? Bak bakacaksan.
Aniden azar verme de bakayım. Samet aramış.
Neredesiniz diyedir.
Ha?
Gidince açarız.
Tamam.
Bağırttırma beni, yeter artık.
Aa oğlum arkada yok lan.
Polis. Trafik var, trafik. Yavaş git. Bende sıkıntı yok ama sende olabilir kardeşim. Çok rüzgar da var. Evet, anons geçiyor. Yazıyor, diyor ki. Eyvallah. Yavaş geçersek bir sıkıntı olacağını sanmıyorum. Telsizden bir şey dedi ama büyük ihtimalle bizle alakalı değil ama de şey de demiş olabilir. Evet, iki tane motorlu geliyor. Önlerini kesin. Alın onu. <laughs> Dikkat edin. Egzozları var. Yani bende sıkıntı yok ama Umut'un motoru çok bağırıyor. Yani benimkinden fazla bağırdığı için bugün yavaş gittim. Niye yavaş gittim? Yani hızlı gidecek şeyim yoktu. Hem artçım ağır hem de trafik var abi. Yani bu videoda böyle olsun. Yapacak bir şey yok. Umarım bu videoda sıkıntı olmaz. Mikrofondan dolayı bir sıkıntılar yaşıyorum. üç tane mikrofon değiştirdim. Abi yok, mikrofon yok piyasada. Bu üç çizgili, iki çizgili olayı var falan. üç çizgili gönderiyorlar, olmuyor. iki çizgili gönderiyorlar, cızırtı falan yapıyor. Ben anlamadım bu işi. Ne, bana böyle bir mikrofon falan önerin. Ve bana Instagram'dan yazın, deyin ki şu mikrofonu abi ben kullanıyorum işte şöyle güzel böyle güzel diye önerin. Ben de o mikrofonu alayım. Bir şey diyeceğim. Şu öndeki arabanın arka camı mı kırık? Ya da yok mu, bana mı öyle geliyor? Aynen ha. Yok yok. Berat! Berat! Arka camı yok, arka camı.
Duymuyorum duymuyorum.
Cam yok, cam. Bak.
Atlayayım mı?
Atla. Aslında yol açıldı, biraz hızlanmaya başladık. Ama tabii ki de radar cezası yememek için yetmişi fazla geçmememiz lazım ama alışkınız tabii plaka kapalı gazlamaya. Şu an plaka açık. Umarım ceza falan yemem. <laughs> Çocukları bir korkutayım dedim.
Oğlum çocukları ne korkutuyorsun?
Ne?
Çocukları ne korkutuyorsun?
Korktular mı?
Evet.
Tamam, ben de onun için yaptım zaten. Üf, terledim ya.
Ama Samet, Samet niye aradı ya? Kesin
Evin anahtarını almadıysa geçmiş olsun Mokoko.
Ya da evde misin diye.
Ha, o da olabilir. Çıkacağımı söyledim ama onun hatası.
Ben dedim çıkacağımı söylediyse.
Alsaymış. Senin mi?
Evet.
Hayır.
Siktir et.
Yapacak bir şey yok, dışarıda kalsın. Beklesin. Trafik polisi çevirecek mi? Geç geç diyor. Bir şey yapmadı. Evet. Teşekkür ederiz. Racing motor alıp bir tane de M S X tarzı küçük motor almak isterdim. Ama maalesef kırmızı geçiyoruz, polis var. <laughs> Oğlum polisin yanında kırmızıda geçtik. Neyse bir şey demez umarım.
Oo.
Ben bence de o böyle. Biraz hızlı gidelim ama yetmişi de geçmeyelim. Şöyle yedi burada yazsın. Önemli olan burada yedi yazması. yetmiş dokuzda bile radara girseniz ceza yemiyorsunuz. yetmiş yedi miydi? yetmiş yedi idi. Hani yüzde onunu görmezden geliyorlar. Yani yetmiş yediye kadar gidebilirim. yetmiş yediden sonra radar cezası geliyor. yüzde yirmiyi aştınız falan diye. Evet, çok iyi, çok iyi, çok iyi, çok iyi. Yine, yine bir trafik. Bir daha ben bu saatlerde çıkmayacağım. Anam çarpıyordum. Sıkıştım. Ya Umut niye sürekli şerit değiştiriyorsun kardeşim sen ya? Senin arkandan gideyim diye ayarlıyorum kendimi. Sürekli şerit de... Ne oldu? Bir şey gösteriyor. Böyle böyle yaptı. Ne? Benzin falan mı bitti dedi acaba şöyle şöyle. E ama gidiyor. <laughs> Beni bekleme dedi. Ne yaptı anlamadım ki. Neyse durduğumuzda anlarız. Sorarız. Ben var ya normalde bu yolu on beş dakikada geliyorum. Plaka kapalı tabi. Şimdi plakam açık, bir de trafik olduğu için bir yarım saati geçti büyük ihtimalle. Çünkü çok bunaldım yani.
Birisi geliyor da kim geliyor?
Birisi gelmiyor oğlum, kaç kere söyleyeceğim ya.
Bence seni bekliyorlardı.
Büyük ihtimalle ben geleceğim ya şimdi. Traf Aynen, trafiği benim için açmak istiyormuşlar falan işte.
Çapın geliyor diye.
Oba! Evet, videonun sonuna doğru yaklaştık. Kendinize iyi bakın.
sekiz sıfır dokuz.
Buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ederim. Benimle iletişim kurmak isterseniz açıklama bölümündeki linklere tıklayarak benimle kolaylıkla iletişim kurabilirsiniz.
Evet. Hadi.
Kendinize iyi bakın. Niye bağırıyorum bilmiyorum. Hoşça kalın. Like atmayı, abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Bye bye. Sonunda geldik var ya. Yeter yani ya. Yeter, yoruldum ya. Motor sürmekten yoruldum ya. Ben hayatımda bu kadar yorulmamıştım motor sürmekten ya. Öf.